Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün e-futbol oynayacağız. Direkt e-futbol liginden PFP kategorisine öyle girelim. Bu arada arkadaşlar, eğer beni eklemek isterseniz ismim yazıyor şurada, Burak. Devamını gördünüz. Eğer eklemek isterseniz ekleyin. Oynarız birlikte. Kadroyu gösterecektim. Karşımıza da bot geldi zaten. Büyük ihtimal hangi oyun?
Türkiye için bir kez daha hayal kurma zamanı. Tribünlerden yayılan umut.
Oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Çünkü şey yapmışım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bir dakika. Stadyumun da sesi şöyle olsun. Sahada az olsun. Tamam. Yani ses açık olsun istedim. 3000 bilmem kaç şeyim. Ne? Güç, kolektif güç müdür nedir? Neredeyse gol olacaktı lan, mükemmeldi. Büyük ihtimal arkadaşlar bu videodan sonra asla video atmam. Belki atarım. Yani bilmiyorum. Orta Hernandez dışarı gitti. <clears throat> Videoyu editler miyim bu videoyu bilmiyorum. Ben size bir ara anket atmıştım. Şey, hangi edit olsun, hangi oyun falan diye. Brawl Stars çekerim arkadaşlar büyük ihtimalle bir tane daha. Son kez şey editlerim işte videoyu falan. Belki daha video atmam. Belki atarım. Bilmiyorum. Belki sadece shorts atarım. Bu arada arkadaşlar shorts çekimi için gelmek isteyenler varsa şey yaz. Yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Shorts yapar. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar siz yazın. Ben sizi eğer gelmek isterseniz alırım, çekeriz videoyu. Haaland. Hastayım birazcık, sesimde titreşim çıkıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Biz arkadaşlar hayda konuşamıyorum. Geçen arkadaşlar bir video gördüm. Tam adamlar paket açmış. Hepsinde işte bir tane taktik vardı. Şey yapmışlar, açmışlar işte, hepsinde epic gelmiş. Ben de dedim ki ben de deneyeyim. 400 coin açtım.
Ve bu sabah oyuna girdim, bir baktım arkadaşlar. Okan Buruk paketi gelmiş. Ben de tam bu arada arkadaşlar o kadar şey vardı. Coin vardı. Hepsini harcadım. 400'ü. Bugün de ayrıyetten 160 geldi. <clears throat> Harcadım. Boş çıktı dediğim gibi. Gördüm, baktım Okan Buruk, pişman oldum. Şu Cole Palmer'ın da hiç kartını sevmiyorum ya. Pas düzgün atamıyor. Düzgün top süremiyor. Bir vuruyor arkadaşlar gelişine. Bak geçişine nasıl olur bazen. Hatta bazen değil. Genellikle hep iyi olur. O bir vuruyor. Dağa taşa. Direğe gidiyor. Kalenin dibinden dışarı çıkartıyor. Çok spas bir kart. <clears throat> Erling Haaland kartı çıktı. Dün işte o dediğim bir paket açarken bir tane onu açıp baktım bu çıktı. İyi karttı. Rakibe bak, Osman falan. Yusuf Sarı. Oğlum neredeyse hep gol atacağız lan. Onlar nasıl ortaysa kalenin içine giriyor neredeyse paslar. Mükemmel pas atıyor Yusuf Sarı. Yusuf Sarı mıydı? Daha yeni orta açan görmedim de. <clears throat> Yani iyi pas atıyor. Bu kez kötü oldu. Kaleye bak ya, tam çizgide çıkarttı.
There will be 3 minutes added time.
İlk yarı 3-0 bitti. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıda bitsin, maçı sonlandırırım. Maçı diyorum bak. Videoyu bitiririm, sonra paylaşırım direkt. Saat 4.30'da çekiyorsam arkadaşlar siz 4.50 geçe 5 gibi falan izlersiniz. <clears throat> Videolarda ne konuşsam hiç aklıma da gelmiyor vallahi.
Alexander Arnold. Haaland vurdurmadı. Bak mesela kaleciler bu oyunda çok ileri açılıyor. Mesela geçen arkadaşlar bir pas attım. Bak ta burada Haaland'ın birazcık gerisinde tam bu kısımlara kadar geldi kaleci. O kısımlara kadar niye çıkıyor kaleci mesela? Beklesin kalesinde derdi ne? Uy direkt gol. Saldı. İzleyelim. Bak mükemmel burada. Mükemmel vurdu ama direkt. Sonrasında plase vurdu Savinho da.
For Turkey, after 59 minutes, number 23, Vitinha.
Savinho mu Vitinha mı artık?
Vitinha.
Bu oyun çok kolay ya. Mesela ben bu hesabı açalı bir hafta falan oldu bilmiyorum.
The attendance for this match, 71,649.
Da direkt 3000 kolektif güç oldum. <clears throat> Direkt şey güçlendi. Direkt kadro mükemmel oldu. Savinho uy mükemmel vurdu. Ama direkt Günaydın direkt oluyor ya, ben vuruyorum direğe değil. Kadroyu göstereyim. <clears throat> Böyle kadro. Yedekler böyle. Şöyle bari gelmişken oyuncu değişikliği yapalım. Girmedi. Bu kaleci de bir iyi bir kötü Costa. Nasıl oynayacağını hiç bilmiyor. Bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor.
Substitution for Turkey, number 26, number 10, Erling
Mesela geçen Rovaşata tuttu arkadaşlar.
coming on the field, number 22, Cristiano Ronaldo, number 45.
Ondan sonra geldi. <clears throat> Rakip yavaşça vurdu. Topa dokunup bir baktım golü yedi. Bak. Gol, gol dedim, gol attık. Olsun artık. Helal olsun. <clears throat> Palmer. Palmer. Palmer'ın da plaseleri iyi. Yoksa bak şimdi Chamberlain birazcık dalga geçelim, paslaşalım. Botla dalga geçiyoruz. Bak, gerçek oyuncu olsaydı neyse de. <clears throat> Bak size şey tekniği göstereyim, çalın. Bak şu depar tuşuna arkadaşlar basıp tutacağınız, böyle koştuktan sonra bırakacağınız ya. Şöyle yapacağınız şu yürüme tuşunu şuradakini. Sonra böyle yapınca, şöyle yapınca, böyle alta çekince ne oluyor bilmiyorum da alta çekince nane yiyorsunuz, yapmayın. Dağa taşa vurdu gerizekalı. <clears throat> Osimhen'in bendeki kart büyük ihtimalle. Ama hiç basılmamış hali. Çünkü herkeste o var. Vitinha, Cristiano Ronaldo. Bu oyunun çok mesela çalım teknikleri çok farklı. Mesela güzel çalımlar için bayağı şey yapmanız lazım. Böyle oyunda bayağı bilmeniz lazım bu arada. Mesela FIFA, EFC diğer adıyla. Mesela şey yapıyorsunuz. Giriyorsunuz, bir iki tuş yapıyorsunuz. Gökkuşağı çalımı, Marsilya dönüşü var mıydı hatırlamıyorum da yapabiliyorsunuz yani. Kolay orada çalım atmak, burada çok zor.
The goal for Turkey,
Ama en iyi oyun bence PES. Orada çünkü arkadaşlar çok bug oluyor. Mesela bak.
Savinho.
Söyleyemiyorum neyse işte. Çok oluyor yani böyle, ne desem, kale içine giriyor adamlar. Gol sevinci yapacak mesela, kale şeyine takılıyor, filesine. Bir anda içine geçiyor. Sonra baya orada faul teknikleri çok kötü. En ufak şeyde faul. Burada kayıyorum. Orada kaydığıma en küçük adamı dokunduğum an bazen kırmızı kart yiyorum. Mesela ya orada şey de oluyor. Kalecileri mesela istediğiniz pozisyon. Yani neyse bana ne ama. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videoda, bay bay.